Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'a yeni gelen troll map haritasında oynayacağız. Harita böyle beş artı beşlik tatlı bir harita. Ve bu haritanın en düşman, en psikopatı olan Dynamike'ı aldım. Dynamike çok sinir bozuyor bu haritada. Ben de aldım o yüzden. Şimdi burada bana artistik yapabilecek hiçbir karakter yok yakınlarımda. Tick varmış. Tick kardeş yapma. Bak bu ikisi şimdi V S atacak. Kim alacak acaba? Surge'ü bir bitirelim. Surge sonra bana bir sıkıntı mıkıntı çıkarır. Surge yanlış bastın aksesuarı. Doğru bassaydı var ya beni öldürmüştü. O yüzden Surge tehlikeli diyerekten bastık şeyimizi. Dondurduk direkt Surge'ü. Nani. Nani kardeş. Sen de mi bir ölsen ya? Bak sekiz bir tabak attı. Şeyini oraya ışınlandı. Tarıtını. Şimdi bunları birbirine düşüreceğim ben. Ama bu ikisi birbirine girdi. Ve kazanan Nani oldu. Nani öldürsem var ya Bullan oynayacağım. Ama Nani'yi öldürmek biraz sıkıntı. Bana tek atar şu an tuttursa. Aa, teki bin sekiz yüz vuruyor var ya. Beni öldürür direkt bu. Ömer kardeş dur yapma. Ömer kardeş acımadı bana, direkt öldürdü beni. Evet bu hikayede yanan Dynamike oldu.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Neyse bir maç daha atalım. Ben Colt aldım. Çirkeflik yapacağım. Birbirlerine düşüreceğim bunları gümüş mermimle. Şimdi önce kimle kimi düşürsem acaba? Direkt bas baba gümüşü. Aha şurayı karıştır. Diyecektim karıştıramadım. Yok karıştırmışım. Siz birbirinize girin. Ben direkt şu kutularımı çalayım. Şu kutu iki kutudur. Hop aldım. Lan El Primo yazık oldu ya. Amacım o değildi ama neyse. Beni mi öldüreceksin lan sen? Neyse ben gümüş basam şey biraz tehlikeli. Tamam Shelly de gitti. Ya siz benden ne istiyorsunuz? Tamam o da gitti. Çok manyak oynuyorum. Lan Dali bana gelecek diye ödüm koptu. Şurada pusuda bekleyen bir Edgar'ımız var. Keşke karşıya zıplayabilsem karşıya zıplardım. Bu ikisi var ya düştü. Birlik oldular beni. Aha. Şerefsiz Shelly.
Ya.
Oh God, please no! No!
Normalde ben hep birinci oluyorum ama bu arada neyse. Bak bak bak, ben de dalyadım, ben de dalyadım. Direkt şu kutularımı çalıp ya biz salın kutumuzu alalım be. Bıktık ya. Dur bari bir dönek takım makım olma şey yapak. Bak şimdi sen onu bastın ya. Sen kardeş öldün yani. Alan dışı ben gidiyorum. <laughs> Gidip geldiğim gibi döndüm. Geldiğim gibi döndüm. Geldiğim gibi döndüm. Geldiğim gibi döndüm. Yükü kim yük almışsa o kazanıyor maç. Bak bak aşağımızdaki Max sinirlenmiş. Ben sana vuramıyor muyum? Yok, vuramıyorum. Şuradaki Dynamite'a mı saldırsam? Max'e mi saldırsam? Neyse, Max benimle takım olmak istiyor. O yüzden Max'e saldırmayacağım. Vallahi iki tane vurdum. Hadi lan lütfen dol, lütfen dol, lütfen dol, lütfen dol. Dolar mısın? Bence şu Dynamite'a zıplamak daha mantıklı geldi bana. Şuradaki yükler yük değil. Aha. Ama biz senin takımda dostuk. Sen niye böyle yapıyorsun? Niye böyle yapıyorsun Flash? Max pardon. Ben Flash diyorum ama Max normalde bunun adı. Neyse bunu da alalım. Çünkü Dynamite bu haritada acayip sıkıntı. Neyse Max orada kaldı garibim. Benim ultim de olacak, haberi yok. Son zamanlarını takıl sen. Son saniyelerini. Sinirlenme sen. Ağzına yüzüne vururum. Daha garibim çaresizlikten bana dostluk teklif ediyor. Yazık be. Bu arada şarjda oynuyorum. Şarjım bir çıkıyor bir şey oluyor. Zıplayayım mı? Yaşar. Zıplamayayım mı? Zıplayayım mı zıplamayayım mı? Vallahi zıpladım. Vurursan direkt öldürürüm. Ama vurmazsan burada bile takımcı arkadaşça oturabiliriz. Ama bak vurma lütfen. Vurma. Koş lan. Sağa sola koş. Ben de koşayım. Oğlum sen sonunda bir şerefsizlik yapacaksın ama. Bak hakikaten ne zaman. Hadi. Bu yük şeyi alıp gelsem sanmaz ki direkt beni öldürür. Öyle bir geri zekalılık yapmayacağım tabii ki de. üç yüz I Q'luk mu yapayım? Bence arkadaşlar bu kadar yeter. Güldük, eğlendik ve kusura bakma, özür dilerim Max. Instagram'dan bana yaz. Kayda girdim mi diye bakarken oyun başlamış ve ben de direkt Edgar'a saldıracağım. Şu yolu bir açayım ya. Baba siz orada üç yüz birbirine girin. Birbirinize girin. Birbirine çok yanlış bir cümle oldu.
Dil sürtüşmesi. Meşi. Sen benim olacaksın lan erkek. Arkadaşlar son bir gümüş mermim kaldı. Bunu da dikkatli kullanmazsam eğer bu hikayede yanan biz oluruz. Bekleyeceğim şeyin ölmesi. Şeyl öldükten sonra direkt basacağım. Tamam. Tamam. Çok çok güzel bir maç oldu. Burada bir tara var. Bu arada yük için ultimi boşa bastım. Bir şey olmaz. Yük için değer. Şimdi senden oynasak mı yoksa ölmeyi mi tercih edersin? Direkt çok çabuk gitti. Şimdi bana tehdit oluşturabilecek bu var. O yüzden buna bir buna basayım. Evet, sen kardeş git. Ben biraz canım da olsun. Bu ikisinin yolunu açsam mı acaba? Hadi birbirinize düşün lan. sekiz bit alır gibi. sekiz bit alırsın sen. sekiz bit güveniyorum sana. Yok, search. Ben ultim dolması için vurdum. Yoksa sana vurmazdım ben. Neyse ben direkt şöyle kontrolü basmam lazım yoksa lan herhalde yıldız gücü. Yapma. Yapma yapma. Balli yapma. Balli yapma. Bu kadar yüküm var, sana ölmek istemiyorum. Ömer'in burnu. Kardeşim Nişkin acayip bir yaratıcı. Ultimi doldurmam lazım. Kusura bakma, yoksa sana vurmazdım. Bir tane daha vuracağım. Heh, tamam. Thank you very much. Hop şunu, şunu at. Ömer'in burnu. Ömer'in burnu fazla yaşamadı. Ne kızıyorsun şimdi? Öldüreyim mi lan seni? He? He? Öldüreyim mi? Muhammed Talha, ölmek ister misin? Arkadaşlar çaresizliğin çaresizlik dedim de bu bir şey, bir şey bastı. Kafasına bir şey deniyor. Sonra bizi katakuleye getirmesin diye öldürüyorum. Direkt hiç riske atmaya gerek yok. Aksesuar bastı çünkü sonunda. Ama adamın da adam <sighs> konuşmayı öğrenmem lazım.